Merhabalar, ayak bileği artroskopisi ameliyatı yaptık size ve bunun sonrasındaki süreç hakkında ve egzersizleriniz konusunda bilgi vereceğim. Birincisi, ameliyat sonrası ilk hafta ayak bileğinizi çok fazla zorlamanızı istemiyorum ve mümkünse üstüne basmayalım. Ee, sadece birinci haftayı istirahat ederek geçirelim. Eğer bu artroskopi sırasında kıkırdağınıza müdahale ettiysem şayet, ki bunu size belirteceğim, üç hafta kadar bir ateliniz olacak. üç hafta sonrasında bu egzersizleri yapmaya başlayacağız. Ayak bileğimizi kendimize doğru çekip ona kadar sayıp bırakacağız. İteceğiz. Gaza basar gibi yapacağız. Ona kadar sayıp bırakacağız. İlk iki hafta özellikle bir çekme, bir de basma hareketleri yapacağız. İkinci haftadan sonra ise yavaş yavaş içe doğru kıvırma ve dışa doğru kıvırma hareketlerine başlayacağız. Yalnız hareketlerimizin hepsini ağrı seviyesinde yapacağız. Bundan sonraki, bundan sonraki süreçte ağrımızın durumuna göre ve gerektiği şekle göre ben size gerekli hareketlerin bilgisini vereceğim. Görüşmek üzere.